Güneş çıkmış. Üşüdü yani, titremeye falan başladı. Eh, durmuyor ya. Ne diyordum ya, bir şey diyordum. Soğuktan hissediliyor. Eksi iki falan sanırım.
Ay ben yapmak istiyorum.
Ben yapmak istedim. Ben orada uğraş. Şu kitabı okuyorum. Çekiniyorum artık paylaşmaya.
Abla senden ünlü olmaz, boş ver sen.
Benim ünlü olmak gibi bir derdim yok ki. <laughs> Deremi kaybettim. Siparişimi aldım. Şurada güneşe doğru gidelim mi?
Hala bu arada D V D oyun falan satıyordu orası, biliyor musun?
Kamerayı şöyle koyup önünden geçelim. Evet, geliyoruz. Hazır mısın? Tamam neyse ya, anımı mahvettik.
Konuşma da cool'dur birazcık ya. Bunları hiç giymiyorsun ama giymen lazım.
Evet. Güneş çıkmış. Sabah ben Chelsea'yi çıkardığımda yerler buz tutmuştu ve aşırı soğuktu. Chelsea'yi çok gezdiremedim de çünkü üşüdü yani, titremeye falan başladı. <laughs> Şimdi bir çıktım, güneş çıkmış. <laughs> Bakın arabanın üstü de buz.
Arabanın üstü buz tuttu.
Buz tutmuş. Şimdi arabayı servise götürüyoruz. Sonra e, şu Zara'dan sipariş verdiğim gömlek vardı ya, onu almaya gideceğiz. Bir de markete gideceğiz. <laughs> Yazık. Oh. <laughs> Katır kutur ses geldi. Uuu, soğuk ama ya. Telefonum düştü. Ay, durmuyor ya. Dur artık. Ne diyordum ya? Bir şey diyordum. Bu hafta Londra'ya kar yağacakmış sanırım. Yani şu an soğuktan hissediliyor. Eksi iki falan sanırım. Hissedileni bilmiyorum ama. Ben halledeceğim. Tut.
Yok yok.
Tut.
Hayır, ben yapmak istiyorum.
Ben yapmak istedim. Evet. Pardon, yanlış kart. Costco kartı. <laughs> Görüyorsun değil mi? Sen orada uğraş. Ben de buradayım. <laughs> Müdahale etti. Biraz da o tarafa yapalım. <laughs> Ya illa sen yapacaksın. Fikri ben buldum. <laughs> Farka bak. <laughs> Bastır bastır.
Sanki bana şeyi buldu ya.
<laughs> Ama yani hayır ama kredi kartıyla yapılır yani.
Yer çekimi kanununu buldu.
Sen niye uğraştın öyle peçeteyle?
Aklıma geldi.
<laughs> Costco kartı. <laughs> <laughs> Buraları da yapalım. Camını da yapayım mı? Neden?
Ha, yap yap. Bu tarafta bir şey yok da o yüzden orada var.
Sana yapmayayım mı? Sende yok mu?
Bu tarafta yok, evet.
Ha. Ha, tamam, bu cam yeter. Oo, ellerim dondu. Arabayı bıraktık. Şu kitabı okuyorum. Yüz küsür sayfa okudum. Güzel gidiyor şimdilik. Sonra da Onur okuyacak.
Ben mi okuyacağım?
Okurum demedin mi?
Okurum. Ama evet sonra okurum. Şu an bir tane okuduğum var. Belki araya bir tane kitap sokarım.
Neyse, konu bu değildi.
Başka hemen okurum.
Şimdi ben mesela okuduğum kitaplarla, izlediğim dizilerle ilgili video çekeceğim. <laughs> Ama vlog dışında paylaştığım videolar izlenmiyor.
Sultan bir tane kitap var.
O yüzden böyle bir vlogun arasına mı sıkıştırsam kitapları, mesela bir vlogda bir iki kitap falan gibi. Yoksa e, ayrı böyle video olarak mı yapsam? Bilemedim. Ama izlenmiyor. Varsa yoksa temizlik, <laughs> ev, <laughs> alışveriş.
Alışveriş. <laughs>
Alışveriş de değil ya.
İkiye mikiye izleniyor onlar ya.
Mesela ama ben o Ikea'yı falan vlog gibi çektiğim için yani gidip de böyle Ikea'nın üzerine özel vlog
Bak T K Maxx geçen başlıklarında hepsi izleniyor.
<laughs> Çekmek izleniyor.
<laughs>
Ya vlog çekmek okey ama yani arada hani insan başka bir şeyler de çekmek istiyor. Ama e, izlenmiyor yani. O yüzden bilmiyorum, çekiniyorum artık paylaşmaya başka bir şey.
Bir tane çocuk yazmıştı ya, birisi kim çocuk mu artık kız mı yorum olarak sana.
Ne?
Abla senden ünlü olmaz boş ver sen.
Ya, ünlü ol, benim ünlü olmak gibi bir derdim yok ki.
<laughs> O yüzden yani paylaş boş ver diyorum.
<laughs>
Ünlü olmak gibi bir derdi yok zaten.
Ama ünlü olsam her şey izlenirdi.
Arkadaşlar ben Deniz'in neden size video çektiğini söyleyeyim. Yani bu çok aslında yani başka bir sebebi var.
Neymiş ya?
Yani telefonda bilgisayarında hafızası yetmiyor. Dedik internette dursun en azından bunlar.
<laughs> Ya öyle bir şey yok ya. Benimki tamamen özenmekten yani. Hep böyle ben de çok YouTube izliyorum ve çok özeniyordum. Dedim ki ben de çekeyim. Şu dudaklarıma şeylerim yapıştı, saçlarım.
Kitabı çantanı falan koyayım mı? Zor tutuyorsun gibi gözüküyor.
Kitabım. <laughs>
Dershaneye giden.
Dersen.
Çocuk gibi.
Hayır iyiyim. Kitabımı elimde taşımak istiyorum. Kahve bardağı da var, o yüzden şey oldu.
Bir de vlog çekiyor bir yandan da.
<laughs> Telefonumu almasınlar.
Öyle de bir insansın be.
Birazcık Londra havası alırız.
Bak bak şurayı, şurayı göster. Çok güzel gözüküyor bak kilise.
Tamam, Londra Londra havası alır mıyız biraz?
Alıyoruz zaten şu anda.
Hayır, bir, bir iki durak erken yürü, inip yürüyeceğiz.
Tamamdır.
Şuraya göstereyim, Onur istedi. Hiçbir şey gözükmüyor şu an güneşten.
Az önce <laughs> az önce güneş yoktu tam da. Şimdi neyse onun gölgesine girince
Gölgesine.
bak sinematik oldu ha. Nuri Bilge Ceylan filmi gibi.
<laughs>
Evet. Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş geliyor, geliyor, geliyor. Geldi. Zınk. <laughs> Kilise. Kilise.
Kubbesi güzel böyle bak. Turkuaz rengi gibi.
Aynen, hacı yeşili.
O şeydekiler de öyleydi.
<laughs>
Hatırlıyor musun? Prag'daki binaların öyleydi.
Evet, Prag'dakiler de öyleydi. Ama genellikle bu bu yeşil rengi seviliyor ya dinlerde.
Aynen.
<laughs> Cami kubbesi, kilise kubbesi falan.
Benim de en sevdiğim renktir yeşil.
Evet, öyle mi?
Evet. En çok yeşili severim.
<laughs> Güzel. Fotoğraf çekelim. Öncelikle beremi kaybettim. Sanırım ilk metroya binmeden böyle çıkarmıştım. Oturduk sonra. Kalkarken herhalde üzerindeydi ve düştü diye düşünüyorum.
Belki dönüşte buluruz.
Belki dönüşte buluruz. Ee, hava zaten berelik olmadı artık. Bayağı ısındı. Değil mi?
Aynen. Burası iyi. Bizim orası göt kesiyordu.
Sipariş... Sipariş... Oh. <laughs> Siparişimi aldım. Bu arada ikidir başıma geliyor. Ee, şeyden, mağazadan teslimlerde mesela gidip Q R kod okutuyorsunuz. Ay, ayakkabı şey oldu. Şurası neymiş ya? Tatlı bir yer. Ne var şimdi onun? Ajanda falan gibi bir şeyler var galiba. Neyse, Q R kodu okuttum. Dedi ki siparişiniz bu mağazada değildir. İşte bir görevliye danışın. Aynı şey H and M'dekinde de olmuştu. Bazen oraya koymuyorlar. İçeride şeyde depoda tutuyorlar. Bana da depodan getirdi. <laughs> Burası neymiş? Geze geze gidelim dedik metroya.
Şey dikkatimi çekti. Buralarda bak böyle çok yeni bina var.
Bak red var.
Hı?
Red.
Gördün mü?
Gördüm.
Yeni bina mı var çok?
Bak mesela şu köşedeki yeni bir bina.
Ha.
Bu değil.
Onun yanındaki hiç değil.
Onun yanındaki iş değil. O mesela Zara'nın olduğu bina
<laughs> O yeni.
çok yeni, değişik böyle dalgalan, dalgalı şeyi vardı.
Şurada güneşe doğru gidelim mi?
Gidelim.
Televizyon kulesi.
Şok Zoom.
Böyle.
Computer Exchange. Bak böyle ikinci el dükkanları var burada.
Evet.
Ben AirPods'un kabını böyle bir yerden aldım. Hala bu arada D V D oyun falan satıyordu orası, biliyor musun?
Ha. Belki vardır o.
Millet de geliyordu mesela, eskisini bırakıyordu, yenisini alıyordu falan. Ve çok ucuzdu o mesela şey aldığım kap. Belki çalıntı mal falan da satıyor olabilir.
<laughs> Öyle.
Ama şubesi falan olan değişik bir yer.
House of Percy. Ama Asya. Asya mutfağı. <laughs> Şöyle güneşe doğru mu gidelim?
The Italians. Gidelim. Şöyle geç.
Utandım. Kamerayı şöyle koyup önünden geçelim. <laughs> Şaka yaptım. Evet, geliyoruz. Hazır mısın? Hazır mısın?
Nereye? Güneşe mi?
İşte. Nerede ya?
Yolda durma, gel.
<laughs> Nerede ya? Ya şu ellerim beni o kadar şey yaptı ki sırf
Şunu katlayalım, benim çantama koyalım.
bu kadar elim kolum dolu olduğu için o şeyi düşürdüm. Bereyi.
Elini kolunu serbest bırakmak senin seçiminde olan bir şey.
Ama bunu koyamıyorum dökülür diye.
Benim cebime koy.
İçiyorum ama bir yandan.
Kendi cebine koy.
Tamam neyse ya, anımı mahvettik. <laughs> Şunu şöyle bir eksi iki derecede Londra'da kışın. <laughs> Berem de olsa güzel olurdu. Rujumu da tazeleyeyim mi?
Sonra kadrajdan çık.
<laughs>
Ben sabit duracağım böyle. Kamerayı bir yere koymuşçasına.
Tamam. Şöyle rujumu da tazeleyeyim. Kahvemden bir yudum alayım.
Konuşma da cool dur birazcık ya.
Emlakçı bile var.
Kestik. Arkadaşlar ben bir dolgu canavarıyım.
O yüzden. Evet, sürekli dolgusu düşüyor.
Diş ipi kullanıyorum. Dolgularımı hep düşürüyorum.
Ee, şöyle bir şey aldık. Şöyle göstereyim. <laughs> Bu geçici dolgu ama kendiniz yapıyorsunuz evde, dişçiyle değil. Marketten alınabilir. Market dediğim Boots falan. Böyle dişine sürüyorsun. Sonra e, dişçiye gitmen gerekiyor tabii onu çıkarttırmak için. Gördün mü? Ha?
Gördüm. Şu ayakkabının tabanları niye çıkmıyor ya? Sinirimi bozuyor.
Oo, bomboş.
This station is Warren Street. Change here for Victoria Line.
Bu ayakkabıları satacağım.
This is a Northern Line train terminating
Ne?
Bunlar çıksın.
at Mill Hill East.
Ya öyle oldu ya, yapacak bir şey yok ya, kalsın yani. Şunlara taktı ya. Şuraları böyle siyah siyah ya. Bunu nasıl çıkarabiliriz? Kauçuk bu böyle.
Çamaşır suyuyla bile denedik.
Kauçuk. Çıkmıyor, lekelendi. Bereye baktık, almışlar. Aldıklarından eminim. Çünkü düşürdüğüm yer çok limitliydi yani ve her yere baktık, orada yok. Raylara bile baktık. Sağlık olsun.
Sadaka. Böyle Aşını, gözünü.
Bak.
Neye bakayım?
Böyle kendi. Eve geldik, şimdi markete uğrayacağız. Sonra eve geçeceğiz.
Yes.
Bistro var mı? Bistro güzel oluyor. Ama bistro burada. Yok, bu da değil.
Ne arıyorsun?
Bistro.
Biz.
Bistro.
Nedir o?
İçinde böyle kırmızı pancarlı olan da.
Hmm.
Dün şöyle mercimek köftesi yapmıştık. Şimdi biraz daha yapacağım. Çünkü çok güzel olmuştu. Böyle öğlen atıştırmalığı niyetine. Biraz daha mercimek köftesi. Mücver. Başka? Patates salatası. Gün menüsü yapacağım.
Bu vlogu zönk diye bitirmişim. Şu an videonun editini yapıyorum. En son videoda mercimek köftesi yapıyordum. Yaptım. <laughs> Mercimek köftesi, patates salatası, mücver hepsini yaptık. Afiyetle de yedik. Güzel de olmuştu. E, ama daha fazla çekmemişim. Ve bırakış o bırakış. Video o şekilde kalmış. O yüzden sizlere güle güle demek istedim. Umarım hoşunuza giden, beğendiğiniz bir video olmuştur. Şu an evimden biraz uzakta, bambaşka bir yerdeyim. Ama bu bir sonraki vlogun konusu. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.